Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere doğum haritasından yola çıkarak evlilikteki beklentilerden, eş potansiyellerinden, evliliğin nasıl ilerleyeceğinden bahsedeceğim. 7. evde bulunan gezegenlere göre eş potansiyeli hakkında fikir edinebiliriz. Kadın haritasını baz alacak olursak, örneğin 7. evde Güneş varsa Güneş arketiplerini düşünmeliyiz. Yani otoriter kimlik sahibi devlet adamı ya da işveren bir eş olacaktır diyebiliriz. Ya da ay varsa duygusal anneci bir eş olması beklenir diyebiliriz. Merkür varsa konuşkan, entelektüel bir eş, Venüs varsa romantik, kibar bir eş diyebiliriz. Elbette bunları gezegen burçlarını da dikkate alarak değerlendirmek gerekecektir. Örneğin Venüs Akrep ise romantizmiyle kısıtlayan, kıskanç bir eş olması daha yüksek bir potansiyel olacaktır. 7. evde hiç gezegen olmayabilir. Bu bir sorun değildir. Bu durumda evlilik olmaz denilemez. 7. evin yöneticisi nerede? Bu fikir verecektir bize. Ayrıca kadınlar için Güneş ve Mars, erkekler için de Ay ve Venüs eşle ilgili beklentiler konusunda yine fikir veren olacaktır. Güneş ve Ay ile birleşen gezegen ya da gezegenler varsa bu da eşin karakter yapısı hakkında fikir verici olacaktır. 7. evin yöneticisi 1. evde olduğunda kişi hayatın her alanında desteklenmek ister. Evlilik ve ortaklık isteği çok güçlü olacaktır. Eşi de kendisi kadar önemli olsun ister. Beni kabul ediyorsanız, beni seviyorsanız eşimi de o derece sevmelisiniz bakışına sahiptir. Çünkü kişi eşiyle var oluyor gibidir. Eşi ve evliliği onun varlık sebebi gibidir. Evlilik ölçeği benzerlikler üzerine kuruludur. Evleneceği kişiyle fiziksel bir benzerliği ya da bir dönem aynı evi, aynı ortamı paylaşmışlığı olabilir. 7. ev yöneticisi 2. evde olduğunda kişi maddi ve manevi desteklenmek ister. Evlilik ve ortaklıkta güvence isteği daha güçlü olacaktır. Sadakat beklentisi yüksektir, güçlüdür. Tek eşlilik, tek evlilik isteği güçlüdür. Tutarlı, kalıcı, uzun ömürlü, birbirine fiziksel temastan memnuniyet duyan, koruyucu, güvenli bir liman gibi bir evlilik potansiyeli olacaktır. Evlilik ölçeği gelir eşitliği ve temel değerlerde eşitlik üzerine kurulu olacaktır. 7. ev yöneticisi 3. evde olduğunda kişi akraba ilişkilerinde ve iletişiminde desteklenmek ister. Evlilik ve ortaklıkta hareket ve iletişim çok önemlidir. Konuşmak, birlikte bir şeyler paylaşmak, gezmek, fikir alışverişinde bulunmak çok önemli olacaktır. Kardeş ilişkilerinin, sık seyahat etmenin gezegen durumuna göre tabii evlilik üzerinde olumlu ya da olumsuz etkileri, olumsuz payı olabilir. Evlilik ölçeği eğitim ve bilgi seviyesinde eşitlik üzerine kuruludur.
7. ev yöneticisi 4. evde olduğunda kişi aile değerleriyle desteklenmek ister. Evlilik ve ortaklıkta köken ve gelenekler önem kazanır. Bu konumda geç evlilik olabilir ya da hiç evlilik olabilir. Bunlar sık görülür. Çünkü kişi içine doğduğu aile ile zaten evli gibidir. Orada mutludur. Kendi ebeveynlerinin evliliğini görmek, iyi ya da kötü yanlarını görmek, kişinin evlilik hakkında bir yargıya varmasına neden olur ve sonunda ebeveyn evliliği iyi ise onlar kadar iyi bir evlilik yapamayacağını düşünebilir. Ya da ebeveyn evliliği kötüyse onlar gibi bir evlilik yapmak istemediği için evlenmeyi düşünmeyebilir. Bu konumda da aile ve evlilik arasında bir bağ olur. Evliliğe ailenin müdahalesi ya da teşviği olabilir. Evlilik ölçeği birlikte yuva kurmaya değen kişiyi bulmak üzerine olacaktır. 7. ev yöneticisi 5. evde olduğunda kişi yaratıcılığı ile desteklenmeyi ister. Evlilik ve ortaklıkta duygular, aşk, romantizm ve yaratıcılık beklentisi güçlüdür. Biriyle evlenmek ya da partner olmak aslında içindeki çocuğa ulaşmanın yolu gibidir. Biriyle tanıştıktan ve evlenme kararı aldıktan sonra kişi kendisinin ne kadar romantik biri olduğunu fark edebilir. Büyük olasılıkla bu bir aşk evliliği olacaktır. Evlilik ölçeği ortak hobilere, ortak keyiflere ya da çocuk sahibi olma konusunda eşit isteğe sahip olmakta gizlidir. 7. ev yöneticisi 6. evde olduğunda kişi hayatın akışında, planlanmasında ve işler kötüye gittiğinde desteklenmek ister. Yani hayatı pratik çözümlerle çekip çevirecek, yeri geldiğinde arkasında duracak, yeri geldiğinde onunla ilgilenecek bir eş ister. Evlilik ve ortaklıkta ortak çalışma, ortak emek harcama, bu beklentiler çok güçlüdür. Evlilik ölçeği de iyi günde kötü günde birlikte olmak ve ayrıca sorumluluk sahibi olmakta gizlidir. 7. ev yöneticisi 7. evde olduğunda ev konusunun yöneticisi de kendi evinde olduğu için güçlü etkiye sahiptir. Yani evlilik kişinin özel önem verdiği bir alandır. Kişi evliliğiyle desteklenmek ister. Evli olmak, iyi bir evlilik yapmak, evliliğiyle anılmak, hayatı ortaklaşa yaşamak gibi istekleri, beklentileri güçlüdür. Evlilik ve ortaklıkta uzlaşma sağlamak, orta yolu bulma isteği güçlüdür. Evlilik onun için adeta olmazsa olmaz mutlak bir ihtiyaç gibidir. Evlilik birliğinin kendisiyle evli olmak gibidir. Evlilik ölçeği kendisi kadar evlilikten keyif alan kişiyi bulmaktır. Şimdi burç arketiplerinden bağımsız olarak bu evdeki gezegen enerjisinden bahsetmek istiyorum.
Bu konumda yönetici Güneş olduğunda otoriter, güçlü bir eş, işveren eş ya da emrivaki yapan eş potansiyeli olabilir. Sağlıklı, neşeli bir evlilik hayatı öngörülebilir. Ay olduğunda eşler arasında duygu birliği ve duygu paylaşımı olur. Evlilikte anne etkisi olabilir. Değişken yapılı ve hassas bir evlilik hayatı öngörülebilir. Merkür olduğunda eğitimli, konuşkan bir eş potansiyeli olur. Eşler arasında yaş farkı olabilir. Yine değişken yapılı, aktif, hareketli, bol ivmeli bir evlilik hayatı öngörülebilir. Venüs olduğunda tatlı dilli, iyimser, neyin nasıl yapılacağını iyi bilen bir eş potansiyeli olur. Huzuru yakalamanın daha kolay olacağı bir evlilik hayatı öngörülebilir. Mars olduğunda, Mars bu evde bastırılmış öfke ya da bastırılmış enerji gibidir. Kişi eşi ve evliliği nedeniyle tutkularını, savaşma arzusunu açıkça paylaşamayan, yani Mars enerjisini sağlıklı kullanamayan birine dönüşebilir. Bu durumda evlilik içinde çatışma, birbirini anlayamama gibi sonuçlara neden olabilir. Eş tarafından sürekli yönlendirilmek kişinin üzerinde bir baskıya neden olabilir. Tartışma ve rekabetin yaşanacağı ya da ortak hedef için savaşılan bir evlilik hayatı öngörülebilir. Jüpiter olduğunda evlilik sayesinde maddi manevi büyüme ve genişleme imkanı olacaktır. Kişi kendisini aslında kim olduğunu eşi ve evliliği sayesinde öğrenir. Eş bilge bir kişi olabilir. Fikirleri kıymetli biri olabilir. Yabancı kültürden gelen biri olabilir. Aynı zamanda Jüpiter genişliği temsil ettiği için kilolu ya da fazla gamsız biri de olabilir. İyimserliğin, şansın, birlikte genişlemenin, birlikte büyümenin yaşanacağı bir evlilik hayatı öngörülebilir. Satürn olduğunda görece daha ciddi, adeta bir işletmeyi yürütür gibi bir evlilik potansiyeli olur. Evlilik kararını almak gecikebilir ya da ertelenebilir. Planlanan evlilik merasiminden daha farklı bir şekilde, daha kısıtlı bir şekilde evlenilebilir. Yaşça kendisinden büyük ya da karakter olarak daha olgun biriyle bir evlilik yapılabilir. Romantizm belki az yaşanacaktır ama birlikte göğüslenilen zorluklardan sonra evliliğin kalıcılığının rüştü ispatlanacağı için sağlam bir evlilik olur. Elbette kişinin sınav alanının evlilik alanı olacağını da söylemeliyim. Bu nedenle ilk Satürn döngüsünü yaşadıktan sonra, yani 28-30 yaşını geçtikten sonra evlilik kararını alması daha uygun olacaktır. Sorumluluğun sayesinde olgunlaşmanın yaşanacağı kalıcı, öğretici, duygusal olarak kısmen kısıtlı bir evlilik hayatı olacaktır denilebilir.
Uranüs olduğunda evlilik fikri aniden gelişebilir. Ritmi düzensiz, sıra dışı, marjinal bir evlilik olabilir. Bir yanda yuva kurma, öte yanda özgürlük beklentisi olacağı için huzurun tesisinde tutarsızlık yaşanabilir. Eşin ve evliliğin yapısının sıklıkla değişim göstermesi, güncellenmesi gerekebilir. Güneşi, ayı ya da yükseleni kova olan ya da haritasında Uranüs'ü güçlü olan kişiyle evlilik olabilir. Hızın ve aktivitenin merkezde olacağı arkadaşça bir evlilik hayatı öngörülebilir bu konumda. Neptün olduğunda ortak hayale sahip olmak, ruh eşini bulmak gibi beklentiler çok önemli olacaktır. Bu da evlilikten ve eşten beklentileri yüksek tutma nedeniyle geç evliliğe neden olabilir. Platonik düzeyde ilişki daha cazip gelebilir. Evliliğin kendisiyle ilgili ya da eşle ilgili yanılgılar, yanılsamalar yaşanabilir. Eğer ilişki ya da evlilik başlamışsa bir şekilde memnuniyeti sağlamak adına fedakarlıklar ön planda olacaktır. Özellikle de Neptün su grubu burçlardan birinde ise alkol sorunu ve bu sorunun çözümü için bazı fedakarlıklar gerekebilir. Hayaller ve ideallerin ön planda olacağı, ruhun tamamlandığı bir evlilik hayatı öngörülebilir bu durumda. Plüton olduğunda evlilik sayesinde dönüşüm yaşamak, evlilik aracılığıyla yenilenmek, tazelenmek mümkün hale gelir. Evlilik hayatı kendi içinde başlangıçtaki noktasından çok farklı bir yere ulaşana kadar sıklıkla değişen bir ritimde ilerler. Bu da kaybetme korkusunu ve eşi kontrol etme dürtüsünü tetikleyebilir. Ya eşin her isteğine boyun eğmeye başlayan birine dönüşür ya da eşini sürekli düzeltilmesi gereken biri gibi görür. Başlangıç ayarlarının sıklıkla değişeceği, yaşanan her ayrılık sonrasında yeni kararlarla evliliği yürütme halinin olacağı öngörülebilir Plüton olduğunda. Kiron olduğunda evlilik nedeniyle ruhsal yara alma durumu oluşabilir. Başkalarının sorunlarını çözme konusunda çok başarılı olsa da kendi evliliğinde, kendi ilişkisinde bunu gösteremeyebilir bu başarıyı. Bir süre içe dönme ve yalnız kalma halini yaşayıp iyileştikten sonra zamanla birbirlerine iyi gelen eşler de olabilir bu konumda. Yara açan ya da daha önce açılmış olan bir yarayı kapatan, onaran bir evlilik hayatı öngörülebilir. Ay düğümleri olduğunda evlilik ve işbirliği sayesinde hayat amacını bulmuş gibi olmayı sağlar. Kuzey düğüm bu evde ise ortak hedef önemlidir. Güney düğüm bu evde ise ortak geçmiş önemlidir. Evlilik birliğini yürütmek için sürekli küçük küçük bazı ayarlamalar yapmak gerekebilir.
Ruhun birbirini iyi tanıdığı, içselleştirdiği, kanıksadığı bir evlilik hayatı öngörülebilir bu durumda. Dediğim gibi bunlar sadece gezegen enerjilerinin etkileridir. Gezegenin bulunduğu burca ve diğer gezegenlere yaptığı açılara göre bu anlamlar değişebilir, pekişebilir. Evlilik konusu hayatın en önemli konularından biri olduğu için bu değerlendirmelerde herhangi bir yargıya varmamanızı ve bir danışmandan hizmet almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi evlerle devam edelim tekrar. 7. ev yöneticisi 8. evde olduğunda kişi sahip olduğu derinlikle desteklenmek ister. Evlilik ve ortaklıkta daha iyi olana ulaşma isteği güçlüdür. Eş ya da evlilik aracılığıyla dönüşüm yaşanabilir. Evlilik kağıt üzerinde bitebilir ama daha farklı bir formda devam edebilir. Ya da kalpte kapladığı yer olarak düşünürsek kişinin eşi onun gözünde ölebilir. Daha sonra eşi kişinin gözünde yeniden bir doğuş da yaşayabilir. Evlilik ölçeği ya hep ya hiç denilecek kadar hayata düz ve net bakabilmektir. 7. ev yöneticisi 9. evde olduğunda kişi inançları ve deneyimleme ihtiyacıyla desteklenmek ister. Evlilik ve ortaklıkta ortak felsefeye sahip olmak, kimlerle yakın olup kimlerle uzak olmak konusunda uzlaşı sağlamış olmak önemli olacaktır. Evlilik aracılığıyla farklı kültürleri öğrenmek kolaylaşır. Evlilik ölçeğinde birbirini kısıtlamayan, birbirini anlayışla karşılayan ve en ideal olan eşi bulmuş olmakla eşdeğerdir. 7. ev yöneticisi 10. evde olduğunda kişi kariyer yolculuğunda desteklenmek ister. Evlilik ve ortaklıkta ortak hedefler ve sahip olunan etiketler çok önemli olacaktır. Evlilikteki başarı ve istikrarla konuşulmak, anılmak, evlilikle anılmak onun için önemlidir. Bu konumda eşlerden birinin ebeveyn rolüne bürünmesi gibi bir durum da oluşabilir. Evlilik ölçeği baş tacı etmek ya da baş tacı edilmek üzerine kuruludur. 7. ev yöneticisi 11. evde olduğunda kişi sosyal çevresi ve umutları ile desteklenmek ister. Evlilik ve ortaklıkta benzer ilgi alanlarına, ortak arkadaşlara sahip olmak önemli olacaktır. Arkadaşla evlilik olabilir ya da arkadaş aracılığıyla evlilik olabilir. Eşin daha önceki evliliğinden olan çocuğuna karşı sorumluluk geliştirmeyi gerektiren bir evlilik de olabilir. Evlilik ölçeği aşk ya da duygusallık yerine daha çok özgürlüğü yaşayabilmek ve arkadaşlık kurabilmek olacaktır.
7. ev yöneticisi 12. evde olduğunda kişi sahip olduğu gizemleri, sırları, hayalleri, ayıplı alanları koruma konusunda eş tarafından aynı özenin gösterilmesiyle desteklenmeyi isteyecektir. Evlilik ve ortaklıkta sırlar, kapalılıklar ön planda olacaktır. Eş ya da evlilik için fedakarlık etme hali, kendini adamış gibi olma hali daha belirgin olacaktır. Evlilik zaten çoğunlukla tahammül etmek olsa da özellikle bu konumdayken daha fazla önemli olacaktır. Evlilik ölçeği yalnız kalmaya ve gizliliğe verilen önemle ilişkili olacaktır. Bir sonraki videoda gizem ve dönüşüm evi olan 8. evi yöneticilerinin bulunduğu konuma göre oluşan etkileriyle birlikte anlatacağım. O zamana kadar hunilerinize ve ışıltınıza sahip çıkın.